Teşekkür ederim.
Gerçi de, sınıfta anlattın ama şey salonda
Delik delik burada. Bu iklim koşullarıyla beraber evrildi bu ekosistemler. Biz yokken de bu ekosistemler burada vardı. Ve çok güçlü uyum yeteneklerine sahip bu ekosistemleri meydana getiren bitkiler. Bunların en önemlilerinden biri sürgünden gençleşme. Bunun da tipik örneği bu Türkiye'deki belki en geniş yayılışlı orman ağaçlarından ve çalılarından birini görüyorsunuz şu an. Kermes meşesi, Quercus coccifera. Hemen hemen gördüğünüz tüm kıyı şeridinde sıfırdan 1400 metreye kadar özellikle Akdeniz ve Ege'de var. Ve orman ağacı olmadığı için çok adı geçmez. Ama çok bereketli bir tür aslında baktığınızda. Keçiler çok seviyor çünkü.
keçiler çok sever.
Bakın burada gelmiş. Sürgünden hemen gençleşiyor. Bakın bir kuşkonmaz, asparagus. Çiriş otu toprak göreceksiniz, onlarca şeyi var. Rizomu var şöyle. Salmış bir şekilde rizomu var. Çiriş otu görüyorsunuz. Bir de iki türlü tohumdan gençleşme vardır. Bir ağaçtan tepelerine bakın hala duruyor. Tabii bu kozalakların çoğu işlevsiz kozalak ama geç açılan kozalaklar var mutlaka. Yangınla birlikte bir tahrik oluyor kozalak. Yangından sonra şu oluşan bakın çok güzel bir koşul aslında. Daha yağmurda yıkamadığı için şey var. Ve bakın görüyorsunuz şunu etrafa sarıyor. Tabii şu kanat büyük bir evrimsel gelişme. Şu kanat. Yani diyelim şurası çok yandı. Hiç tohum bankası kalmadı ama şurada yukarıda 10-15 tane ağaç.
12-13 tane tohumun yangından sonra düştüğünü saydık yani bu alanda ve birçok yerde çok daha yüksek olanlar var.
Evet evet.
Master çalışmamızda Muğla'da, Milas'ta çıkan bir yangında 2 metreye 2 metrelik bir alanda 200-300 tane çam fidesinin kendiliğinden geldiğini tespit ettik.
Çıktığını göreceğiz. Ortaya çıkacak olan bir yaz kuraklığını atlatabiliyor kök. Çünkü bu yükseltide eğer bir uyum özelliği size dedim. Bakın anlattık şeyde sunumda. Tohumdan gençleşmiş. Sürgün değil. Yani toprakta tohum olarak bekliyordu. Ve tohum da büyük ihtimalle kökü şu olduğuna göre en fazla şurada olsun. Toprak seviyesinden 2 santim, maksimum 1, 1,5, 2 santim, 4, 5 santim yok yani en fazla uzattığına göre.
5-6 santimetre. Yani 4-5
2 santim şurada duruyormuş, şurada duruyormuş tohum. Ve yangın bir şekilde buradan geçmiş ve bu tohumu öldürmemiş, canlılığını kaybetmemiş. Bu da şunu gösteriyor bize. Yangının toprak üzerindeki öldürücü etkisi çok derinlere hızlı bir şekilde ulaşmıyor. Ve görüyorsunuz alev boyu bayağı yüksek bir bitki.
Aslında hocam şunu
Şöyle bunlar bromuslar falan, değil mi?
Evet hocam, o brom.
Bunlar bromus hepsi.
O brom hocam.
Ya buğdaygillerden.
şu
Şurada astraseler var. Bunlar bu yangından sonra
Evet.
ihtimali var.
çıktı.
Kesin.
Bu 1,5 metreden fazla boya ulaştı, çiçeklendi ve sonrasında kurudu. Ondan sonra artık yaprakları çiçeğinden sonra oluşmaya başladı. Biz bu alanı ilk yangından sonra ilk noktadan beri takip etmeye çalışıyoruz. Ya ada soğanı
Ada soğanı diyor. Urbinia
Ada soğanı.
ada soğanı.
maritima.
Evet hocam.
Kocaman patates gibi soğan
Hocam bunun yetiştiği
Evet.
var altında.
yerde salep de yetişiyor.
Bizim Bodrum'da en güzel saptama yöntemi.
Evet. Orkideler oluyor.
Şeyimiz, malzememiz bakın. Soğan da çok derinde, normalde çok yüzeyde olsa bile yanmıyor. Bakın şuradan soğanın büyüklüğünü anlayın siz en azından. Gövde kabuğu görüyorsunuz, şöyle dalgalı izliyor. İnceliyor şuradan.
Soğana bakmak isteyen buradan bakar.
Kalınlaşıyor, inceliyor. Bu istenen bir uyum özelliği değil.
Sonra toprağa kapatalım.
Kalın kabuk özelliği açısından. Çünkü yangın anında ortaya çıkan sıcaklık şuradan içeri girip kambiyum üzerinde öldürücü etki yapıyor. Öldürücü. Dolayısıyla Kızılçam'da kabuk kalınlığı bir adaptasyon değil. Ama Karaçam'da, yani yukarılara doğru çıktığımızda 700 metre üzerinde Karaçam'da kalın kabuk özelliğinin bir adaptasyon olduğunu görüyoruz. Çünkü bu şey yok. Girintili yapı yok.
Çatlama yok.
Daha böyle kabuk kalın ve etrafı komple sarıyor. Ve tabii oradaki uyum da şu. Yangının şeyden geçmesi lazım. Yerden. Örtü yangını şeklinde.
Örtü şeklinde.
Çünkü tepe yangını gittiğinde de bu sefer Kızılçam'da tepe tohum bankası olayı yok.
Tamamen zarar görürse ya da büyük oranda diyelim. Çünkü bazı yangınlar şiddetli geçmediği zaman bu çatlaklardaki ince noktalardan nüfuz etse bile ısı genelinde kalın. Tomurcuklar zarar görmediği için muhtemelen tamamen yeşillenmeyi tekrar ibre ortaya koyuyor ağaç ve hayatına devam edebiliyor. Bir mücadele tamamen ağacın ne kadar zarar görüp görmediğiyle alakalı bir konu.
Çambalı'nın Türkiye'deki en yoğun üretildiği, en kaliteli yerlerden birisi. Hatta son yapılan arıcılık kongresinde ve yarışmada Osmaniye'nin balı Türkiye birincisi seçilmişti. Çok iyi hatırlıyorum. Dolayısıyla burası çok saf ve temiz, kaliteli çam balının üretildiği bir yer. Böyle pamuksu bir görünüm olur. Onu zaten böceğin adı da çam pamuklu koşnili. O pamuk bayağı bildiğiniz pamuk gibidir. O pamukları içinde böyle limon renginde böcekler ve bir yılda bir nesil vererek varlığını devam ettirir. Böceğin salgı yapıp çam balının üretildiği asıl dönem Eylül, Ekim, Kasım'dır. Bugünlerde biter. Yaylada çiçeğe giden ilkbaharda arıcılar işte Ağustos sonuna doğru buraya gelirler ve bal üretilir.
Manavgat'ta Amerika'dan getirdiğim sağlam yanmış vardı.
Ancak burası tamamen yandı. İşte şimdi buranın tekrar çam balı üretimine geçebilmesi için bir 30 yıla ihtiyaç var.
Ondan kalem aldık. Şey yaptık, kanalın tedavi
Yani böceğin, ağacın kabuklarının çatlayıp böceğin yerleşebilmesi için 30 yıllık bir zamana ihtiyaç var.
mücadele ediyor. 500 ama ikincisi de şeyde 100 metre.
Bu hani çok uzun vadeli de bir kayıp. Böcek, arıcılar yıllardır biz bu ormanlardan bal üretiyoruz. Ormancılara bizim ormanımıza dokunmayın. İşte kesip burayı gençleştirmeyin. Aradan bazı ağaçları kesip bakım dediğimiz faaliyetleri yapmayın gibi tepkileri oluyordu arıcıların.
Ormancı da bu kızılçamın belli bir tekniği var, işletmesi var, bizim yönetim planlarımız var. Nerede, ne zaman, ne yapılacağı bellidir. Mühendis değişse de o işler yürür. Ormancı uzun yıllar arıcıların bu taleplerini dikkate almadan çalıştı ama son 10-15 yıldır, 20 yıldır ikisi birbirine doğru yaklaştı ve aynı alanda hem ormanın sürekliliği hem de çam balı üretiminin sürekliliğini nasıl yaparız konuşuluyor ve bayağı da yol kat edildi.
Evet.
Biz de çokça çalıştık.
Arıcıların
Arıcılar bu koşnilin bir zararın olmadığını söylerler. Yapılan bilimsel çalışmalar da böceğin doğal olarak yayılış yaptığı bu bölgelerde ağaçlarda çok önemsenmeyecek miktarda zarara ve kayba neden olduğu ortaya çıkmıştır. Çünkü ağacın büyüme yaptığı dönem Mayıs, Haziran, hatta Nisan dönemidir. Böceğin aktif beslendiği dönem Eylül, Ekim, Kasım'dır. Yani o zamana kadar ağaç büyümesini yapmış, o yılki yani şeyini, yükünü tutmuştur ya da artımını, büyümesini yapmıştır.
Gölge yapayım mı?
o kadar bol yani. Evet. Çünkü ormanın şeyi
Yangın mü? Yangın bitti mi? Yangın kontrol altına alınır, söndürülür, güzelce soğutulur ve uzun süre, bu işte haftalar sürebiliyor. Ekipler sahada bulunur ve bu tip için için yanan dip kökleri, kütükleri toprak atarak suyla söndürürler. Tekrar bir yangın riski oluşturmasın diye uzun süre yanan ağaç köklerinden kalan harcamak gerekiyor ve de garantisi de yok.
Yani bunlar hep eskidenki uygulamalar. Bunlar artık yavaş yavaş
Terk edilen. En uzunu Köyceğiz yangını oldu. Yangın bayağı bitmiş gibiydi. Sonra böyle bir, yani ben önceden bildim. Doğal servi ormanı.
Yok, olmaması gerek. Şunları mı söylüyorsun? Çok şiddetli yangının olduğu yerlerden birisi burası. Marmaris'teki yangında. O yüzden hem bu orman insan ara kesim.
Oradan bir sahilinde görünüyor.
Ha, olur olur. Tabii tabii. Aynen.
Ya herhalde.
Göç yanıcı bitkilerin ne olduğu konusunda. Adamlar böyle çalışma yaptılar Antalya'da. Ama zerbe ile çiçem arasında saniye farklar var. Yani burada ve burada hepsi yok karbon var. Meşale gibi. Ve o ağırlık
Ne kadar tür varsa hepsi yandı. Yanmayan bir şey yok. Sadece burada farklı olan şey şu. Konuşulan, tartışılan şey de şu. Tutuşma süreleri arasındaki farklar veya tutuşma sıcaklıkları arasındaki farklar. Biz bunların hepsini laboratuvarda, yapraklarda test ettik. Ama tabii ki ormandaki yangın davranış koşulları, durumu laboratuvardan elbette ki farklı olduğundan dolayı bunu farklı şekilde değerlendirilebilir.
Yazın aldıysa ha, bu Eylül.
Eylül'de. Hocam.